Değerli takipçilerimiz, herkese merhaba. Ee, yine Salda Gölü'nün e, farklı alanlarını sizlere göstermeye devam edeceğiz. Bugün e, Salda Gölü Millet Bahçesi projesi kapsamında e, düzenleme yapılan e, Salda Halk Plajı'ndayız. E, bildiğiniz üzere Millet Bahçesi projesi kapsamında Salda Gölü'nde iki tane plaj e, da düzenlemeler yapıldı. Bir tanesi de bu alan. Eski adıyla e, Yeşilova Belediye Halk Plajı'ydı. Şu anda Millet Bahçesi projesi kapsamında düzenlendi ve e, halk plajı oldu. Sizlere hemen şöyle göstereyim. Burası giriş alanı. E, burayla ilgili sizlere buradaki gelişmeler hakkında bilgiler vereceğim. Canlı yayın yapamıyorum. Biraz bağlantı problemi yaşadık burada. Telefon e, bazı alanlarda çekmiyor. Canlı yayınımız kesintiye uğradığı için e, sizlere bu şekilde video çekip e, o şekilde sunmaya çalışacağım. E, evet, girişe doğru ilerleyelim. Yani buraya şunu da anlatayım. E, burası şu gördüğünüz ana yolu. E, Yeşilova Denizli ana yolu. Yani otobüsle bu alana gelmek isteyenler için de e, yürüme mesafesi diyebiliriz. Yaklaşık bir yirmi metrelik bir e, alan var burada. Evet. Bu alanda girişler ücretsiz. E, ve e, bir tane görevli var gişede. Alan hakkında neler yapılması ya da yapılmaması gerektiği hakkında e, bir takım bilgiler veriyor. Onun haricinde para, herhangi bir para yok. Gördüğünüz üzere girişler de ücretsiz burada. E, hemen burada e, bir tane restoran var. Ağan Restoran. Gördüğünüz üzere turlar falan da geliyor. Ve içeri doğru ilerleyelim. Evet. Evet, şu görmüş olduğunuz alanlardan e, restoran ve satış alanları. E, oraya daha sonra gireceğiz. Ben kısaca şöyle göstereyim sizlere. E, aracınızla bu alandan girdiğinizde aracınızı buraya park ediyorsunuz ve aşağıya yaklaşık bir e, yüz metrelik bir yürüme mesafesi var. Sahile kadar, oraya kadar da yürüyorsunuz. Gördüğünüz üzere bütün araçlar burada. Hafta içi olması itibariyle biraz yoğunluk yok. Az ziyaretçi sayısı. Tabii farklı plajlarda düşünürsek e, doğal. Bir de sezon yavaş yavaş başladığı için. Kısaca standlarda neler yapıldığı hakkında sizlere bilgiler vereyim ben. Neler satıldığı, neler bulabileceğiniz hakkında.
Evet. Burada Maldivler Turşu adıyla bir tane standımız var. Bir tane genç girişimci arkadaşımız var orada. Ee, hemen soralım. Burada öncelikle seni bir tanıyabilir miyiz?
Adım Harun Resit. Yaşıyoruz.
Öğrencisin.
Aynen.
Lise öğrencisisin. Kaçıncı sınıf?
Normal Anadolu Lisesi. Bu sene on ikiye geçtik.
on ikiye geçtiniz. Güzel. Şimdi burada e, neler yapıyorsunuz ya da burayı size kim tahsis etti? Nasıl oldu? Bir anlatır mısınız? Neler?
Bizim bir girişimcilik projemiz vardı.
Evet.
Kaymakama da bunu anlattık. O da bize destek olmak için bu standı verdi.
Evet. Çok güzel.
Burada ekibimizle birlikte kendi yaptığımız ürünleri satıyoruz.
Bunları bütün e, burada satılan ürünleri öğrenciler yapıyor.
Aynen.
Anladığım kadarıyla, değil mi? Çok güzel. Evet, ben şöyle ürünleri göstereyim sizlere. Hepsi turşu mu bu arada bunların?
Turşu var, kiraz var, mısır.
Kirazlar <laughs> e, öğrencilerin evinden getirdiği şeyler. Bunlar da aynı şekilde mısırlar var. Turşular var. Bakabilir miyim turşunun bir tanesine? Ya da şurada ha, üzerine bakalım. Evet. Marka da oluşturmuşsunuz ya, Maldivler turşu diye.
Aynen.
Karışık bir turşu. Güzel. Ne kadar turşular?
Bunlar kırk T L.
kırk T L.
Aynen.
Hepsi kırk T L mi?
Aynen. Fiyat dengelemesi yaptık.
Çok güzel. Ee, peki mesela yarın da sen duruyor musun burada? Sabit bekliyor musun yoksa diğer arkadaşlarla?
Yani benim yarın son. Yarından sonra durmayacağım abi.
Ha, nöbetleşe herkes bekliyor. Çok güzel işte. Kaymakam Bey'e de, Yeşilova Kaymakamı'na da buradan çok teşekkür ediyoruz. Ee, gençlere bu tür bir imkan sağladığı için. Ee, çok güzel olmuş. Kolaylıklar dileriz bakalım. Kolay gelsin. Evet, burada da gördüğünüz üzere hediyelik eşyalar, hediyelik ürünler var. Lavanta ürünleri e, ve magnetler. Gördüğünüz üzere.
Bir tane de lavanta alın yüz olsun. Ya da bir magnet daha.
Evet. Burada da gene aynı şekilde burada da magnetler ve hediyelik ürünler var. Şu şekilde. Farklı yöresel bir ürün yok burada. Sadece lavanta ürünleri var. Kolay gelsin. Abla kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun burada?
Etkilendiriyor. <laughs> Ben de evet, ben satıyorum.
Bunları burada siz satıyorsunuz değil mi? Bunlar kendi ürününüz değil. Değil mi? Ha, hazır ha, mayo falan.
Hazır alıyoruz. Aynen.
Mayo tarzı, havlu.
Benim şeyim deniz ürünleri.
Anladım.
Çıkan şeyim. Başka şey satamıyorum ben zaten.
Herkes
Evet. Bu arada onu da hatırlatayım sizlere. Şimdi e, bu standları verilirken, kiraya verilirken e, sadece bir ürün üzerinden bu standlar kiralanıyordu. E, ablanın söylediği gibi burada mesela sadece mayo ve havlu, e, o tür deniz ürünleri satılabiliyor.
deniz ürünü.
Orada gördüğünüz gibi sadece hediyelik eşyalar. En başta vardı orada e, turşu, sadece yiyecek üzerine kurulmuş bir stand vardı. Yani bir standta birden fazla şey e, satamıyorsunuz.
Evet.
Nasıl abla satışlar?
Valla ben daha <laughs> tam başlayamadım. Ben öncesinde bir tatil yaptım geldim kendim.
Anladım.
Pazarcıyım. Pazarları şey yaptım.
Yeni başladınız o zaman.
İşte başlayacağım bundan sonra. Bir şey yeni başlayacağım.
Çok güzel. Tamam abla bakalım.
Sezonun da açılmasını bekliyorum.
Kolay gelsin bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Burada da gene kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Burada da gene hediyelik ürünlerin bulunduğu bir stand daha var. Ee, gene sadece hediyelik ürünler değil mi? Burada da farklı bir şey yok.
Hediye.
Hepsi lavanta ürünleri.
Evet.
Farklı gösterebileceğimiz
Farklı lokumlarımız var. Farklı olarak.
lavanta lokumları varmış.
Evet. Ee, gül sabunlarımız var. Canlı yayın.
Canlı yayını açamadık. Ee, burada bağlantı <laughs> problemi yaşıyoruz da videoya çektim. Bunları canlı yayın olarak koyacağım tabii ki.
Tamam. Ne?
Salda Gölü, e, Facebook Salda Gölü, e, Salda Gölü nokta com web sitemiz var. Instagram Salda Gölü sayfamız var. Oralardan takip edebilirsiniz. Ne kadar fiyatları mesela magnetlerin fiyatları ne kadar?
on lira magnet fiyatlarımız.
İyi ucuzmuş ya artık.
Aynen aynen.
on liraya bir şey yok.
Günlük fırlayan zamlara karşı enflasyona inat.
Değil mi? Gerçekten gerçekten on lira iyi yani.
Fiyatlarımız uygun. Memnunlar. Gelen müşteriler de çok uygun diyorlar.
Peki şu ürün,
otuz T L'den başlayan sepetlerimiz var. Ha, yani öyle.
tabii ürün çeşitliliğini.
Dudak uçuklatan fiyatlar var.
Yukarı, en üsttekiler ne kadar mesela?
Şöyle yüz yirmi.
yüz yirmi lira.
Ama içinde hepsi var.
Gene de uygun, içinde bir sürü şey var.
Uygun. Evet, biz uygun diyoruz.
Yani bir bakabilir miyim içinde neler var?
Uygun.
Bir gösterebilir miyiz ya?
Tabii ki de. Tabii ki de. Şöyle oda spreyi, şampuanı, duş jeli, makyaj temizleme suyu, kolonyası, toniği, sabunu, top kutusu, kremi.
Sabun. Yani tek tek alsak herhalde yüz yirmiden fazla alırız.
Tabii ki de tek zaten şurada oda spreyi otuz lira.
Yani.
Tek ürün her zaman daha pahalı.
Çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet. Burada da yine başka bir stand var. Burada ne satılıyor?
Hoş geldin.
Kolay gelsin bakalım. Siz ne satıyorsunuz burada?
Biz doğal ürünler satıyoruz, yöresel.
Doğal yöresel ürünler. Bunlar kendi ürününüz mü yoksa?
Hı hı, kendimiz.
Mesela kızılcık özü öyle mi?
Aynen. Şöyle yaban mersin özü var. Lavanta özü var. Karadut özü var.
Çok güzel. Bunlar doğal sabunlar herhalde. Gene aynı bitkisel.
Hı hı, evet.
Şeyle bağlantınız yok değil mi? O en baştaki öğrencilerle bir bağlantınız yok sizin.
Yok hayır.
Burası kendinize ait, size ait kiraladığınız yer değil mi?
Aynen. Herkesin ayrı ayrı böyle dükkanı.
Evet, ben şöyle göstereyim gene de. Orada yaban mersin özü, kızılcık özü, lavanta özü, karadut özü, kekik balığı, bunları okuyabildiklerim ama.
Şöyle keçi boynuzu pekmezi var.
Şunlar ne? Şu aşağıda görülenler. Ha, ha.
Bunlar mı? Bu peeling tuzu, vücut tuzu. Şöyle açık var isterseniz denemek.
Denemek değil de ne işe yarar? Ne, ne olur?
Bu e, işte ölü derilerden arındırır, sonra yumuşatıyor.
Ha, peeling. Tamam.
Hı hı.
Evet, bunlar da. Şunlar kekik yağı mı?
Yok, o lavanta yağı, şu nane yağı, şu kantaron yağı.
Evet. Bu arada lavanta görmeyenlere de lavantayı göstermiş olayım. Lavanta fidesi de satıyorlar burada herhalde.
Evet.
Ee, lavanta fidesi bu. Tabii mor çiçekleri yavaş yavaş gördüğünüz üzere açacak.
Aynen açacak. Bu şekilde oluyor.
Evet, şöyle gösterelim. Çok güzel. Ne kadar, birkaç fiyat da sorayım. Bir ön bilgi olmuş olsun.
<laughs> Evet.
Biliyor musun fiyatlarını? Mesela şu keçi boynuz pekmezi ne kadar?
Bunlar yüz lira.
yüz lira.
Evet.
Şu kozalak üzüm.
Bu seksen. Şöyle büyükleri var. Onların yüz liralık.
Aha.
Şöyle şu küçükler var. Bunlar elli.
Hı hı.
Bunların büyükleri var bir de yüz lira onlarda.
İyi, gene de iyiymiş. Bunlar da, bu şeylerde.
Nohut da fasulye şöyle.
Onlar sizin mi?
Evet.
Nerelisin bu arada?
Salla.
Saldalısın. Güzel. Yalnız duruyorsun burada öyle mi? Çok güzel <laughs> maşallah. Kaç yaşındasın?
on üç.
Okula gidiyor musun burada?
Evet.
Hangisine?
İmam Hatip.
İmam Hatip'e gidiyorsun. Tamam. Çok güzel. Kolay gelsin bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Abla kolay gelsin.
Buyurun. Sağ olun. Kolonyamızdan aldınız mı?
Ee, teşekkür ederim, biliyorum. Ee, Salda Gölü sayfalarımız var. Kısaca buradaki standlarda neler var böyle gösteriyorum.
Tamam. Çok güzel.
Burada da hediyelik ürünler var muhtemelen sizin.
Evet, hediyelik.
Ee, diğerleriyle hemen hemen aynı herhalde, değil mi?
Yani birkaç böyle farklılık var.
Burada evet, genelde lavanta ürünleri.
Lavanta ürünleri, takılarımız, lavanta sabunlarımız, lavanta yağlarımız, kolonyalarımız.
Takılar da var. Şöyle. Size de sorayım bakayım fiyatları. Ne kadar <laughs> magnetler?
on lira. <laughs>
<laughs> E, aynıymış o zaman.
Evet. Hepsi aynı.
Ama ucuz gerçekten ya, on liraya magnet.
Pahalı diyorlar. Ona bile pahalı.
Ee, yani ne bileyim, hani şu şartlarda biraz böyle şey ucuz gibi geliyor bana, bilmiyorum artık da.
Bence de yani.
Farklı. Mesela şunlar ne kadar? Küçük, en küçük boy e, şu ne kadar mesela?
otuz T L.
otuz T L.
Ee, şu ürünlerimiz var. Bunlar tamamen doğal e- ev yapımı.
Hı hı.
Ee, Yeşilova'da lavanta ürünü ama Yeşilova'nın lavantalarından Yeşilova hanımları üretiyor bunu.
Gene lavanta ürünleri. Hı hı.
Marcalı'nın. O şekilde şöyle e, şeylerimiz var, paketlerimiz var.
Lavanta tohumu var içinde herhalde değil mi onun da?
Evet, lavantayı, sabunu, e, havlu, havlusu, kolonyası.
Kesem artık havlu.
Şöyle taze lavantalarımız var.
Taze lavantalar.
<laughs> Evet.
Evet, görmeyenler için gösteremediğimiz, evet.
Aynen.
Lavanta da açınca bu şekilde oluyor.
Evet.
Demet şeklinde satmıyorsunuz değil mi? Lavanta.
Satacağız.
Satacak mısınız?
Satacağız inşallah. O e, olunca, lavantalar açınca inşallah satacağız.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Ben e, şu şekilde burayı da göstereyim. Burada yaklaşık yedi sekiz tane e, ürün vardı. E, şuraları da göstereyim size. Gene burada araç park alanları var. Uzunca bir alan. Ve gene burada satış alanları var. Yalnız onlar şimdilik boş. Gördüğünüz gibi. O satış alanları boş şimdilik. <coughs> Evet. Burada e, bir konuya değinmek istiyorum. Burada Millet Bahçesi kapsamında birçok eleştiri geldi aslında. Haklılık e, payları da o oldukları alanlarda var eleştirilerin. E, yalnız e, sizlere ilk elden, tek elden bunları bu şekilde burada gösteriyoruz ki e, yani kararı kendiniz verin. Bence şu güzel bir gelişme olmuş burada. En azından mesela şu karşıda gördüğünüz ana yoldan inerek insanlar sadece araçlarını buraya götürüyorlar. Ve yaklaşık buradan gördüğünüz gibi yüz metrelik bir yürüme mesafesi var göle ulaşmak için. O tarafa araç girmiyor. Araçlar sadece yukarıda kalıyor. Bu güzel bir gelişme. En azından e, toprak ve kumlar kirlenmemiş oluyorlar. Burada da gördüğünüz gibi dediğimiz gibi satış alanları var. Şu an boş. Ve burada şu şekilde devam edeyim ben. Burada gördüğünüz gibi bu alan tuvalet. Bayanlar ve erkekler tuvaleti. Şu gördüğü karşımızda görmüş olduğunuz alanda soyunma kabinleri. Herhangi bir ücret de burada talep edilmiyor tabii ki. Tuvaletlerin temizliğini göstereyim size. Hep birlikte de görmüş olalım. Hemen erkekler tuvaletine girelim.
Yani gerçekten temiz görünüyor. Bakımlı ve temiz görünüyor bu arada. Kendim de gösterdim. <laughs> Ee, duşakabinler var şurada. Soyunma kabinleri var. Onları da göstereyim. Evet. Bay duşak e, soyunma kabinleri. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Burası da soyunma kabini. Burası da gayet temiz ve bakımlı gözüküyor. Evet. Burada duş alabileceğiniz alanlar var burada da hemen. Ve göl. Burada sizlere şunu göstereyim. Buradan gördüğünüz gibi bir yol yapılmış. Tabii burada herhangi bir araç alınmıyor buraya. Burada herhangi bir araç alınmıyor. Bu yoldan yürüyorsunuz. Hatta bu yol yapılmış, yürüyüş yolu yapılmış ki e, burada da e, şeylere e, izin verilmiyor. Bahçeye falan izin verilmiyor. Orada oturmaya, pikniğe izin verilmiyor. Bu arada hemen şu yukarıda görmüş olduğunuz alanda piknik alanı. Burada da piknik yapabilirsiniz. Girişte görevliler özellikle bunu belirtiyorlar. İçeride e, herhangi alkollü bir ürün tüketilmiyor, yasak. Ve aynı şekilde kabuklu yiyecekler de yasak. Ve burada fotoğraf çekilebileceğiniz bir Salda e, tabelası konulmuş. Göl manzaralı. Buraya gelenler burada da e, fotoğraf çekilebilir. Güzel bir alan olmuş bu arada. Lavantalar dikilmiş oraya da. Büyüyünce muhtemelen şekli çok daha güzel olacaktır. Hemen aşağıya doğru inelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, sizlere hemen sahili de gösterip, sahilde bir takım değişiklikler olmuş mu olmamış mı onları da gösterip e, burada videoyu tamamlayacağım. Sizler de görüşlerinizi, e, sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, elimizden geldiğince en hızlı zamanda sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. E, <coughs> bilmeyenler için söylüyorum. Burası eski e, belediye halk plajı. Şu an Salda Halk Plajı olarak geçiyor. Millet Bahçesi kapsamında e, Salda Gölü çevresindeki e, Millet Bahçesi projesi kapsamında düzenlenen iki plajdan bir tanesi burası. Gördüğünüz gibi burada oturma alanları yapılmış. Tahtadan, ahşap.
Ve yine aşağıya doğru iniyoruz. Gene burada e, bundan üç dört sene önce araçların girmemesi için Salda Gölü'nün bütün etrafına e, dikilen ahşap kazıklar. Burada gördüğünüz üzere. Evet, hemen levhaları okuyayım sizlere. Kıyıda, kıyıdan kil alınması ve sahilin derinleştirilmesi kesinlikle yasaktır denilmiş. Yani buraya geldiğinizde kumdan götüremiyorsunuz. Ve e, Türkiye'nin geçtiğimiz yıllarda bu da e, yayınlanmıştı. E, Salda Gölü dumansız hava sahası ilan edilen e, ilk plaj Türkiye'de. Böyle bir özelliği de var. Ve burada gördüğünüz üzere e, devam ediyor. Yürüyüş yolu şeklinde aşağıya doğru devam ediyor. Hemen devam edeceğiz. Ee, aslında bu görmüş olduğunuz yürüyüş yolları e, kumlara da insanların zarar vermesini engellemiş durumda. Çünkü e, insanlar bu yürüyüş yollarından yürümek durumundalar ve diğer taraftaki kumlara basmıyorlar. Bildiğiniz üzere Salda Gölü'nün kumları da canlı kum. Basılmaması lazım. Basılınca canlılığını yitiriyor ve kum özelliğini kaybediyor. Evet. Burada da gördüğünüz gibi gene yürüyüş yolundayız. Bugün e, hafta içi olduğu için çok fazla yoğunluk yok. Hemen şurada gördüğünüz üzere burada iki tane can kurtaran bulunuyor. İki ayrı. Ee, tabi burada görevliler bekliyor. Aşağıda gör, biraz sonra onu da göstereceğiz. Can kurtaran botu var. Evet.
E gelmişken onu da yapacaksın tabii canım.
Evet. Burada gördüğünüz gibi can kurtaranlar mevcut. Uyarı tabelaları konulmuş. Eşsiz Salda Gölü manzarası. Ee, çok da temiz gözüküyor açıkçası. Ee, çok fazla yoğunluk yok. Ama yeterince görevli olduğunu düşünüyorum ben. Ee, ve yani gözüme takılan çok öyle göze beni irrite edebilecek herhangi bir durumla karşılaşmadım. Şimdilik. Belki benim gözden kaçırdığım e, bir durum olmuş olabilir. Onları da lütfen yorumlar kısmına belirtiniz. Burada da gördüğünüz üzere herhangi bir şezlong yok.
Herhangi bir şezlong yok. Herhangi bir ortamı kirletebilecek herhangi bir şey e, söz konusu değil. Hemen şurada can kurtaran botu mevcut. Onu da göstereyim şu karşıda. Sabit bir durumla karşılaşırsa, birkaç talihsiz vaka karşılaşmıştık geçtiğimiz yıllarda. <coughs> Şu an öyle bir şey de söz konusu değil. Gördüğünüz üzere orada can kurtaran bu botu da mevcut. Ee, ve burada gördüğünüz gibi muhteşem Salda Gölü manzarası. İnsanlar suya giriyorlar. Ee, suya girilebilecek alanlar o şekilde sınırlandırılmış dubalarla ve e, yaklaşık bir insan boyunun dizine falan geliyor dubalarda. Evet, orada gördüğünüz üzere karşıda da güvenlik görevlisi de sahilde dolaşıyor. Can kurtaranları göstermiştik. Hatta şu an yanımızda da bir tane can kurtaran mevcut. Ee, ve burada görevlerini ifa ediyorlar. Ee, şimdilik bu kadar aktaralım sizlere. Ee, Salda Gölü'nün son durumu, genel durumu bu şekilde. Ee, sormak istediklerinizi bizi bizlere e, videonun altındaki yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Salda Gölü'nden herkese selamlar.